Just wish there was more hours in the day is all. Giddy up. Covered some serious ground today. Ha! Yeah, I can't remember what sleeping in a bed is like anymore. Come on.
Evet.
Hell no! Oh, Christ almighty.
Ulan o. Kontrol etsene bir sağını solunu.
This is your last ride. You fat pig. Let's go. Oh, donkey face heifer.
Bu Salah'ı biraz pasif gibi değil mi şu anlık?
Ee,
Hani bu maç bir bir, iki birdi hani.
iki tane bir dedim abi.
O Sedat şey Serdar Dursun iki tane atmadı mı?
O şey sayılmadı. Offside oldu.
Offside.
Eee.
Ne yapayım be Ara? Amatör gibi. Ya dön kaleye amına.
Ne yapayım Anan amca?
Erhan abi koydum bu çayı.
Abisi çay değil makarnaya koydum.
Oy.
Gece yemeğimi yapıyorum şimdi.
Gece yemeği mi?
He.
Neli yapıyorsun abi makarnayı?
Sade.
Ben sade, yap sade yaparım. Üstüne canım istediği şeyi koyarım.
Abi sana bir sos önersem kızar mısın bana?
Aa.
Yo.
Abi krema var ya krema.
Evet.
Kremayı aldın mı hazır kremayı?
Evet.
Bir de pesto sos var.
Evet.
İşte bu şey bu kadar. Kremayı tavaya koyuyorsun. Pesto sosu koyuyorsun bir iki kaşık.
Şey lan Yiğitcan İç tarifi.
Neyi?
Yiğitcan İç.
Ben tanımam onu.
Bu şey var ya, bu gezgin var ya bir tane.
Nereye geziyor?
Ha, bilmiyorum.
Geziyor işte, her tarafı geziyor çocuk.
Böyle kremayı koyuyorsun tavaya abi. Ve karıştırıyorsun. Üstüne pesto sos iki kaşık. Karıştırıyorsun. İster biraz kaşar rendele böyle vıcık vıcık yapış yapış olsun. Ha, kaşar sevmem diyorsan devam ki. Makarnayı sonra bir döküyorsun var ya. Üf. Gol.
Abisi ben o pestosunu beğenmiyorum ya açıkçası. Bak krema çok bak krema çok güzel oluyor, tamam mı?
Kremayı mantarla yapacaksın
Allah Allah.
Krema krema tavuk olur mesela, ton balığı olur.
abi. Mantar olur.
O, aynen, ama pestosu böyle şey ya.
Ha, ağır tadı tabii bir şey diyemem.
Benim ben makarnayı daha çok salçalı seviyorum aslında. Bu kekikli böyle bir toz biberli salçalı böyle üf,
Salçalı. Ben sana favorimi söyleyeyim mi makarnada?
öyle.
Abi yoğurt, mayonez, nane, sarımsak.
Erhan abi. <clears throat>
Efendim?
Abi Carrefour'da şey satılıyor. Pizza sosu. Makarna fi- pizza sosu.
Evet. Evet.
O da olur bak. Onun üstüne pırt pırt sıkıyor sağda makarnanın üstüne. Pul biber gibi.
Aha Joshua King girdi lan.
Kral girdi oyuna.
Bu Tekken'deki King mi?
İrfo da girdi.
Aynen öyle. İrfan Can Eğribayat mı girdi?
Aa.
Anın kafamın beyaz değil miydi ya?
Evet. Makarnamızı karıştıralım. Ses geliyor mu?
Yo.
Yok abi.
Tamam. Bu yaz yok
Düdük makarna mı abi?
Dokuz dolar mı?
yaslı makarna abisi.
Ha.
Yassı makarna nasıl oluyor?
Yas.
Oo, hataya bak.
Boru gibi yassı işte. Ah be abi King ne yapıyorsun be yavrum? Dönüp vursana Allah'ına.
Hello. I don't think I know you. Welcome. You know where I am when you change your mind.
Bas lan bas.
Need more in?
Maybe next time, okay?
İrfan'ın solda oynamayacak abi ya.
Hey, let's not talk about that last job, okay? Okay. There are good folk on this bayou, as well as bad. Same as any other place. Maybe not quite the same, but more or less. There's a family I know. Good, God-fearing people.
Vur.
And bad folk planning on robbing them.
Uf!
Elini ayağını sikeyim senin be.
You took their wagon instead, maybe that wouldn't happen.
<clears throat>
Ne oldu la burada?
You think you
Abi Allah'ına bir koydu var ya, üst direkten çıktı top.
Öldü.
Okay.
Kill strike mı attılar üst- üstüne?
Let's get you to it.
<laughs> Aynen öyle. Foul değil ki.
Üü. Birader adamın diz dizine gelmiş.
Ben ne olmuş abi adam?
Yok yok. Şey sen söyle. Görüyor musun bak?
Üf, kötü lan, kötü kötü, çok kötü. Ne yapayım, bana ne yapıyor diyor.
Ay.
Selçuk abi.
Evet. Red
Selçuk burada mı la?
Bilmiyorum mu atlar ya?
Selçuk.
R D R iki yayını yapıyordum.
Ne?
Bir görev yapayım geleyim olmazsa. <laughs>
Adam yemeğin yeri geldi ya la.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Abi doğru söyle, patlıcan kebabı mı bu neydi, onu mu yedin?
Şimdi birisi Antepli olduğumu mu söyledi arkadaş?
Hayır abi, kokusu geldi.
Nasıl kokuymuş ya?
Doğru mu bildim?
Yok ya. Patlıcanlı da dolma yedim ya. Kebap değil.
Ee.
Eliniz arttı abi. Gene misafirimiz olun bugün.
Ya.
Ya bu şeyi nasıl yapacağım ben? E, RAM'leri nasıl ayarlayacağım?
Kim patlıcan kebabını yedi ya?
Neyi?
Ömer abi.
Ömer afiyet olsun be.
Ömer.
Eyvallah abi. Efendim abi.
Anakartın şeyini abisi. Dur aşağı çekeyim ben seni, dur orada şey konuşalım.
Tamam abi.
Abiden bir gidin buradan ya. Rahatsız etmeyin bizi.
Açılsana oğlum, ne duruyorsun kıvırcık?
Rakip oyuncular mı? Eyvah.
Baksana duruyor öküz gibi.
<clears throat>
Tam Lincoln'luk yer ha. Çıkmış ama galiba.
Ali Oski.
Bunun ilk golü de fenaydı ha. Ana!
Dur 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 dur. Dur dur. Hadi be. Tüh.
Tam Logar oyuna giriyor.
Evet. Reis giriyor reis.
Ha?
Ayıp ya. Vallahi ayıp billahi ayıp.
Hey.
Gol attınız mı?
<clears throat> Arao. Ya gönder King'e şunu. Niye bakmıyor arkadaş?
Ha, bencil abi bunlar ya.
Çek Ferdi'ye. Ver Ferdi'ye, gir içeri. Ay amına koyayım, yayın dondu.
Konağa malzeme teslim edecektik. Çatı şeyini yıktık. <laughs>
Keremcim donmayan bir yayın var da. Ben onu yüz kırk dörtte izliyorum. Sen herhalde
Biz onu elli, ellide. <laughs>
ellide izlesen yine yirmi dörtte anca.
Abi I P T V falan ne diyorsun? Alsak mı bir tane ya?
dokuz dolar dokuz dolar para veriyor.
Sen al da yayınları yaparsın bize.
Alo.
Kaç para ki?
Allah. Sesim geliyor mu?
Oh, kebaplar çıkıyor kebaplar.
Geliyor geliyor.
Nerede çıkıyor ya?
Orta kafa gol.
I mı görevlerdi bunda? Hangi ne, ne görevlerdi? L'ydi galiba. Yo. Günlük görevler. Huzur mantar toplandı.
Mantıklı. Arda nasıl sakatlandı ben onu anlamadım ya.
yirmi.
Oğlum hazırlık maçında mantık beklemeyeceksin. Adam herkesi deniyor.
Hayır, hayır, Arda sakatlandı ya.
Milli takımda sakatlandı ya. Hep Erhan abinin yüzüne.
Eren abi gelmedi mi? Neymiş bu? Benim sigaram nerede lan? Bu benim mi lan? Evet. Niye?
Oh.
Eren abi
Efendim.
at bizi aşağı odaya.
Hava karardı. Atın fenerler yok mu ya? Gözlerine ışık takalım.
Dede. Ne var ki orada? Merak ettim.
Back again? It's my friendly face, isn't it?
Ya.
Ha Buruma.
Bu kim lan?
Buruma.
Neredeydi bu?
Geldiğinden beri oynamıyordu. Dede beğenmediydi onu.
Well, the company has been robbed. Again.
İnşallah iyi oynar.
Not by one of us, sadly. Nope. These fools do not have my blessing.
Evet.
Now, if you could get that property back, I'm sure I could arrange a healthy reward from the company. It all took place on the road south of here, so that's where I'd start.
Of.
Look out for 'em. And bring that caravan back if you can.
Ferdi'ye beton yetmez.
Kardeşim şey de yok. Neydi o?
Kim?
Bizim koşucu.
O, Osayi Samuel.
Ha Osayi yok.
Ne, o da mı sakat?
Yo.
Abi Lemos ne alaka ya?
Uçan teneke otuz iki buradaymış.
Burası patladı.
Yayın, yayın gitti, yayın gitti.
Bura patladı. Buradan daha yayın gelmesi diyorsun öyle oldu.
O zaman YouTube'dan devam edebilirsiniz.
<laughs>
Ey!
Bakalım mı ya YouTube'a ne var ne yok.
Aa, Sakarya Erzurum maçı varmış.
Aha birileri Red Dead Redemption oynuyor.
Evet.
Don't get smart. Don't suit you.
Tek sefer indirdim hepsini ben ya. Biraz neler varmış.
Ah be abim be. Ee, ee. Hep Selçuk abi senin yüzünden.
Evet, siz sırf beni izleyin diye.
Tabii. Ya orada oyuncu mu değiştirir amına koyayım ya?
Abi sövme sövme adam sarı dolar yiyecek ya.
Ne yiyecek?
Sarı dolar sarı dolar.
O ne oluyor?
Para yatıyor ama çekemiyorsun gibi bir şey.
İyi de yayınlarda bir sürü söven adamlar sövüyor. Onları nasıl yatıyor?
Aa, sövme.
Attınız mı gol?
Bilgisayar patladı mı?
Ben bir yukarı çıkıyorum.
Ha?
Yok be.
Yukarı Nilüfer'e çıkıyorum ben bir beş dakika.
Yanıyoruz Fuat abi.
Ha.
Kahveye çağırdı da.
Tamam.
Erhan abinin adam girdi.
Hemen arabayı köşe götürelim.
Emre geldi mi?
Gelmedi daha. Aa buyurma.
Birima.
İkinci bilgisayar ayarlama uğraşıyorum Warzone'a.
İkinci bilgisayar mı var abi sende maşallah.
Çocuklara bilgisayar ayarladık ya.
Abi sen bu işi biliyorsun ha.
Çocukları Warzone yapacak bak şimdi.
E, o Warzone, Warzone iniyor zaten. <laughs>
<chuckles>
Erhan abi be.
Ee,
Aklıma bir şey geldi.
aha gol.
Yok be.
Ne oldu?
Ben bu ekran kartını, hard diski A M D'ye geçireyim. Bu kasaya da başka bir sistem daha yapayım bunun üzerine.
Çok param var böyle doğru.
Ya paradan bol ne var be?
Hayır, hayır, yapacağın şeyi anlamadım şu an. Bir daha söylesene be.
İki kasa yapacağım.
Evet.
Bu kasayı bu i beşi falan böyle internete falan kullanacağım.
Evet.
Zaten onun içinde şey var Orhan. İ- Ekran kartı almaya gerek yok mu işlemciye? Direkt
Ha işte. Bir tane hard disk çekeceğim buna.
bir de RAM takacaksın.
Ha.
Yani çok güzel bir söz var ama
Ne gerek var?
söylemeyeceğim.
Kayıt altına alınır sonra Kayran.
Sonra bir tane monitör alacağım kendime. Bu televizyonu o monitörün üstüne monte edeceğim. Tavanı yukarı, böyle yukarı doğru. Masanın üstünden.
Çıktınız mı hepiniz oyundan ya?
Ya yemek yiyeceğim abi birazdan zaten.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Eren abi daha yemek yemedin mi be?
Yok be.
Gele, geleyim be ya. Ha.
Gel be.
Koyado.
Hakem gördün mü? Bilerek vermedi.
Ya bırak bu işleri ya.
Galatasaray değil mi abi hakem?
Ya adam ya vermiyor ya.
Abi gol izle.
Ya bırak ya.
Adam Fenerli lan.
Abi Erkan Özdamar'dan bahsediyoruz ya.
Maç kulüpten bildirim geldi.
Tam bir totoş anasını satayım.
Sana.
Tam bir şerefsiz karaktersiz.
Kim abi o?
Erkan Özdamar.
Ya isim ver
Adam Ferdi'ye hareket yapıyor. Niyet nasıl orta diye. Hakeme bak.
isim, e, isim vermeseydiniz ya, yayındayım. <laughs>
He öyle mi?
Abi öneriydi o. Fikir sundu.
Oraya bir sansür abi.
Su.
Sansür.
Eee.
<laughs>
Aha kral kirlendi. Kim sakatlandı?
Bizden değil, bizden değil.